Fuck man. Son birkaç gündür çok sarımsak yerim. Zart zurt osurunca fucking osura öyle bir güzel aroma gor. Anlatamam sana. Ama Songül Hoca pek etkilenmedi bu aromadan.
Pek memnun olmadı bu aromadan. Memnun.
Ama ben çok memnunum. Çünkü normalde osurduğunda çok kokmayınca bir şey anlamam. Ama güzel bir aroma girince fucking çok güzel olur man. Ve sarımsak çok güzel aroma katar osura. Neyse ben siktir et bunları ya. Ben dedim sadece istedim bunu paylaşayım sizinle. Samimiyetimle bunu.
Çok önemli bir bilgiydi bu. <laughs> Çok gerekliydi canım.
Alright man, gelecek konumuza şimdi. Alright. Alright. Um, oku.
Hocam, zenginim, boyum uzun, başarılıyım. Hayatım boyunca hep reddedildim tipimden dolayı. Redpill yalan, black pill gerçek.
<laughs> Bruv, sen başarılı değilsin man. Sen başarılı değilsin. Nereye başarılı bruv? Bir fucking karıyı fethedeme, fethedemedin, başarılı mısın? You fucking full of shit bruv. Tipin yok. Bruv, öyle bir tipsiz tipsiz adamlar gördüm. Fucking karılar da sekiz puan, dokuz puan, on puan. Öyle bir tipsiz adamlar gördüm ben sokakta. Fucking Kıbrıs'ta, Türkiye'de, Londra'da. Fucking sen nerede yaşıyorsun bro? Sen nerede yaşıyorsun man? Neyse fucking. Um, yeah. Gaz var karnımda çok bro bugün. I don't know man. Fucking herhalde korona. Acaba korona çok gaz mı yapar? Neyse. Gelin konumuza bro. Listen bro. Bro. Sen eziksin bro. Sen eziksin. You understand? Sen eziksin. Senin özgüven sıkıntın var. Sence?
Definitely. Yüzde yüz.
Yüzde, hey bruv, dinle. Sen kendini öyle hissedersen bruv, karılar nasıl beğene, nasıl senden hoşlanacak? En çok çekici şey nedir bilin? Karıda en çok çekici bir şey ki adam kendini adam hisseder ve kendini özgüveni vardır bro. Kendini adam hisseder ve kendini özgüveni vardır. Hey bro, ben güzel karılar gördüm ki çirkin karılarla lezbiyenlik yaşıyor man. Manken gibi karılar gördüm ki fucking çirkin karılarla lezbiyenlik yaşıyor bro. Camden Town'da. Oo, full dolu. Kaç tane ben tombiş erkek gördüm. Suratı beş fucking... Ne?
<laughs> Kafanda bir şey yaparlar ona bakalım. Ya tamam.
Hiçbir boka benzer bruv. Fucking inanılmaz derecede. Look like the fucking back of the bus, mate. Look like the fucking back of the bus. Anladın? Ne anlamadım ama neyse. Yeah. Ama bu var dil. Yani dil konuşmak için yok. He, o sonradan gelir. You know what I mean? O sonradan gelir ama dil konuşmak için bruv. Sen konuşamazsan karıyla bruv. Sen ikna edemezsen, senin salesmanliğin kötüyse satıcı olamazsın. Mesela salesmanlik gibi bir şeydir bro. Sen mesela ev satacaksın, emlakçılığa girdin ya buraya girdin, buraya girdin. Konuşan ki bilir konuşsun, evi fucking satar. Bilmezsen konuşasın bruv, kalın öyle ha hiçbir şey satamam bro. Hiçbir şey satamam. Sen diyorsan ki işte tipim var, param var. Tipim yok ama param var, başarılıyım. Neye başarılısın bruv? Sen neyin başarılı? Demiş Redpill gerçek değil, Black Pill'dir gerçek. Bro, Black Pill gerçek değil. Bu dünyada iki tane hap vardır. Mavi ve kırmızı. Yeah? Biz Matrix'in içinde şu an yaşıyoruz. Tamam mı? Mavi hap hayal dünyasıdır. Kırmızı hap gerçektir. Yeah? Şimdi gel, çirkin adamlar var mı güzel kızlardan? Hiç duymadın mı? Çirkin adam güzel kızdan. Hiç duymadın mı? Hiç duymadın mı? Man körsün. Nerede yaşan? Kaç tane çirkin adam biliyorum ki güzel kızlardan. Hey, sen sen hiç hey, sen hiç um, sen hiç çirkin adam gördün mü güzel kızdan?
Çirkin, evet.
Ka- çok gördün mü? Çok. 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 Param var, başarılıyım ama neyse bizi de Black Pill gerçek. Black Pill'in anasının rokkası. Bro. <coughs> Sen bir şeyler de. Ben usandım bunlara konuşayım. Sen bir şeyler de.
Özgüvensiz adam ya. Başka açıklaması yok yani, kendine özgüveni yok. Yani tipi yoktur diye parası var, bilmem neyi var. Özgüveni yok. Ne yapayım, çok kaşektiktir de upuzundur tipinden dolayı.
Şimdi bak. Özgüvenin çeşitleri vardır ya. Bak bunu iyi dinleyiniz çocuklar. Özgüvenin çeşitlisi vardır. Bir vardır adam yakışıklıdır, boylu postludur ve özgüveni var ya. Direkt çekicidir ya. Bir, bir vardır adam ki parası vardır ya. Parası vardır ve özgüveni var. Adam çekicidir. Bir vardır ki adamın statüsü yüksektir. Adam ünlü. Statüsü yüksek, adam ünlü, özgüveni var. Bir vardır adamın vücudu iyi. Ve adam, adam Dövüşçü tipi vardır. Alfa bir sert bir sert bir bakışı vardır. Diğer erkekler ondan tırsıyor. Kızlar ondan da hoşlanıyor. Özgüveni yüksek. Ya. Özgüvenin çeşit çeşitlisi vardır ya. Bende hemen hemen hepsi var. You know what I'm saying? Ama that's me. You know what I mean? Ama ben sizin hocanızım. You understand? Ben sizi eğitirim. You know what I mean? Bak bro, bir tane özgüvenin bir tanesi olacak sende. Senin paran varsa kendini, kendini niye izin veriyorsun ezilesin? Paran varsa paranın gücünü göster. Madem paran varsa paranın gücünü göster. Sürdüğün araba ne? Yürüdüğünde iyi bir takım elbise giy. Çirkin insan fucking çirkin adamlara göre bir saç model yap. Mesela ben ben kelim, birçok insanlara kellik yakışmıyor. Ama bana yakışıyor. Ben çünkü ona göre ayarladım şeyimi. Ben çok güzel değilim. Ama man, trust me. Trust me. Kızlar, çok kızlar bana yazıyor. Bro. Ve, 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 ve Songül Hoca da konuda hesaplarımı kontrol ediyor. You know what I'm saying? So görüyor ne kadar yazdıklarını, you know. Ben çok ahım şahım güzel değilim ama özgüvenim var bro. Özgüvenin olacak bro. Kendini niye ezdiriyorsun? Black pill'ini sokayım senin. Senin black pill'ini sokayım. Black pill'ini sokayım. Black pill'lerin fucking black pill nedir? Black pill nedir? Black pill tamamen pes ettim. Hayata küstüm. Karılara küstüm. Herkese küstüm. Anam beni sıçtı. Adam, anam beni doğurmadı. Adam beni resmen sıçtı ve ona kabulleniyorsun. Ama biz ne kadar adamları Redpill'e çevirdiğimizde, Redpill nedir? Kişisel gelişimdir. Kişisel gelişimdir. Karıların çoğu ne ister bilin? Karıların çoğu ne ister? Güven ister. Güven. Adam ister, adam. Adam güven. En çok seksi olan şey, en çok seksi olan şey bir adam ki karıyı koruyabilir, ki o karıyı gele, şey vere getirebilir. Ne derler? Gele, ne, ne, ne derler Songül? Ah! Security. Fucking gitti yukarıya. Gelecek. Ha, gelecek. Gelecek getirir. Bir karıya gelecek, gelecek getirir. Yeah? Güven. Gelecek.
Siz hani birçok karılar "He, uzun boylu yakışıklı." Ya uzun boylu olsun ama fucking onu siksem yarrağımla yarıya bölerim bruv. Uzun boylu olsun ama ne? Adam değil. Fuck that. Adam değil. Uzun boylu. E, yüzü birazcık kibardır. Bir tane bu, puh, bir tane patlattım mı kendine gibi yerden yer. Adam mı o? Karılar adam ister. Fuck, döktüm bu şeyi açtım. Karılar adam ister. Fucking black pill yarrak. Sinirlerimi bozdum gece gece. Aram size fucking yardım edeyim. Black pill. Black pill'ini sokayım senin black pill'ine. Evet, bazıları der ben megalomanım. Ben megaloman, megaloman. Kendimi bir bok zannediyorum. Evet, kendimi bir bok zannediyorum. Kendimi bir bok zannediyorum. Çünkü bir bokum. Çünkü bir bokum. Anlatabildim mi? Bir bokum. Anladın? İstediğim yere yürürüm. İnsanlar say saygı duruşuna gelir. You understand what I'm saying, bro? İstediğim yere, istediğim club'a gittiğimde İstanbul, Bodrum, fucking Antalya, Kıbrıs, adamlar güvenli saygı duruşuna durur. You understand? Neden biliyor musunuz? Çünkü fucking adamım. You understand? Adam ol. Ezik olma. Ben seni adam etmeyeceksem kim seni adam edecek bruv? Babam başaramadı. Bari beni dinle. Bari beni dinle, kendini geliştir ve kendini ezdirme yarrak kafalı gibi. Take the motherfucking red pill, get the fuck out of here. Peace out.